Maşallah bu çiçekler benim mi? Sen daha çiçeksin, sen daha güzelsin.
HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sait Şahin salona teşrif etmişlerdir.
İlk sloganlarımızdan bir tanesi gerçek adalet, dürüst siyaset dedik. Bu ülkede, bu coğrafyada, bu topraklarda gerçek bir adalete ihtiyacın olduğunu gördük. Yani cüz'i pansuman, geçici tedaviler mahiyetinde kısmi adaletler değil, ağza bal çalar nitelikli adaletler değil. Gerçek bir adalet, sosyal alanda gerçek bir adalet, siyasi alanda, devlet idaresinde gerçek bir adalet, ekonomide gerçek bir adalet dedik ve bu adaleti sloganlaştırdık ve bugüne kadar da bu adalet doğrultusunda bir siyaset ürettik, söylem geliştirdik, duruş sergiledik ve bundan sonra da gerçek adaletten taviz vermeyeceğiz. Ağzımıza bal çalar nitelikli geçmişle kıyas ederek, geçmişin kötü dönemleriyle, Kemalist rejimin, ulusalcı Kemalistlerin, derin devletlerin kötü dönemleriyle kıyas ederek bugün ağzımıza bir kısım bal çalar nitelikli iyileştirmeleri adalet olarak önümüze koymalarını adalet olarak kabul etmeden gerçek adaleti savunmaya ve bu doğrultuda siyaset üretmeye devam ediyoruz. Temiz siyaset, dürüst siyaset dedik. Gerçek adalet, dürüst siyaset dedik. Çünkü bu ülkede siyasetin dürüstlüğüne ihtiyaç var. En çok da dürüstlüğe ihtiyaç olan alan siyasettir maalesef. Çünkü siyaset çok kirlendi. Bugün de bakın maalesef siyasi partiler oy için veya bir yerlere gelmek için, sandıkta daha fazla oy çıkarmak için veya siyasette daha etkili olmak için, o hedeflerine ulaşmak için birbirlerine küfredenler, hakaret edenler, bugüne kadar birbirlerine zulmedenler, birilerinin zulmüne uğrayanlar her şeyi bir tarafa bırakmış, bir bakıyorsunuz birbirlerine göz kırpar olmuşlar. Niye? Çünkü ilke yok. Niye? Çünkü Prensipler yok, tutarlılık yok. Niye? Çünkü dürüstlük yok. 90 yılın Kemalist rejimi Müslümanlara kan kusturmuş ama bugüne kadar Müslümanların oylarını alıp yola çıkanlar bugün işte ilkeli ittifaklar adı altında Kemalistlere göz kırpmak için Kemalizmi yüceltiyor, Kemalizmi kahramanlaştırıyor, Kemalizmi bu ülkede sevimli gösteriyor. Halbuki bütün sorunlarımızın temelinde
Hürgençlik sizinle gurur duyuyor. Hürgençlik sizinle gurur duyuyor.
Rabbim bizleri inşallah hüsnü zanlarınız üzerine kılsın ve Rabbim inşallah bu memlekette idareci olarak gurur duyulan insanları bu memleketin idarecileri kılsın inşallah. Bu ülkenin bütün sorunlarının temelinde Cumhuriyet döneminin kuruluşundan bugüne kadar Kemalist rejim vardır ama bugün Müslümanlar, bir kısım Müslümanlar yola çıktıkları, İslami kimliklerle yola çıktıkları bu yolda dümeni Kemalizme kırmaya başladılar. Dümeni eski sistemin, rejimin sahiplerine, parantez içinde söylüyorum, sahiplerine kırmaya başladılar. Ve yine bu ülkenin en temel sorunlarından bir tanesi olan ırkçılığı kendine ideolojileştirmiş olan ırkçılık ki bu ülkenin baş belası, bu ülkenin bütün sorunlarının temelinde yatan sebeplerden bir tanesi. Yani bir tanesi Kemalizm ise diğeri ırkçılıktır. Bu ülkenin bütün sorunlarının temelinde olan sebeplerden bir tanesi. Ama bugün iktidar partisi de dümenini o tarafa kırmış, ırkçılığa kırmış. Dün Sayın Erdoğan Mersin'deki bir Mersin Kongresi'ndeki konuşmasında ırkçılığın sembolünü kullanır mahiyette işaretini ne yaptı? Sergiledi. Yani biz bu ittifakla, evet, ittifaklar siyasette doğaldır. Bu coğrafya ittifakların yapılması zorunlu olan belki bir coğrafyadır. Ama ittifaklar yapılırken değerler üzerine ittifaklar yapılır. İttifaklar yapılırken halkın maslahatı doğrultusunda ittifaklar yapılır. Adaleti tesis etmek için ittifaklar yapılır. İttifaklar yapılırken geçmişin zalimleriyle, geçmişin sorunlarının sebepleriyle, müsebbipleriyle ittifaklar yapılırken onlara devlet teslim edilmek, onlara alan oluşturulmak, onlara benzemek için ittifakları biz kabul edemeyiz. Ve bu memleketin hayrına da olmaz. Bu toprakların yaşanmış mazlumiyetlerine, acılarına da derman olmaz.
Ama ittifak yapılırken geçmişte derin devlete karşılık, Ergenekon JITEM'e karşılık FETÖ'yle ittifak yapılırken yapılan yanlışlıkların benzerleri tekrardan yapılmasın istiyoruz. Siz derin devleti tasfiye ederken FETÖ'ye alan açtınız. FETÖ'yü palazlandırdınız, FETÖ'yü güçlendirdiniz, FETÖ'ye devleti teslim ettiniz. Ve siz FETÖ'ye devleti teslim etmek üzerinden milletin başına bela ettiniz. Darbe yapacak güce ulaştılar ve zaten darbe öncesi de bu toplum içerisinde çokça mazlumların acılarına sebebiyet verdiler. Çokça mazlumları ağlattılar, çokça Müslümanlara ceza olarak yağdı. Kendi ellerine geçiremedikleri, avuçlarına alamadıklarını bir şekilde mağdur ettiler. Komplolarla başlarına çorap örerek. Bu amaçla biz ittifaklar bu coğrafyada, siyasette elbette ki anlaşılır bir şeydir diyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Ancak ittifak yapılırken gözü kapalı devletin teslim edilmesi, alan açılması, onlara benzemeyi bizler ittifaklarda kabul edemeyiz. Yeni tehlikeler kapımızda. Yeni tehlikeler bizi bekliyor. Biz daha önce de bakın darbe geliyor dedik. Birileri gözünü kapadı, birilerini kulaklarını tıkadı. Şu anda da birileri yeniden güçlenirse yeni bir darbe Türkiye için uzak bir ihtimal değildir. Çünkü eski derin devletin ayakları bellidir. Bir ayağı Kemalist ideoloji sahipleri, ulusalcı Kemalistler idiyse bir ayağı hepimiz biliyoruz ki Mehmet Ağar gibi emniyet üzerinde etkili olan, emniyet üzerinde güçlü olan, emniyet ayağı dediğimiz ideoloji, ırkçı ideoloji sahibi ayaktı. Onun için tekrardan güçlenme durumlarında devlet içerisinde Türkiye için yeni bir darbenin, yeni bir tehlikenin uzak olmadığı bir yarın önümüzde duruyor. Bu sebeple biz yeniden uyarılarımızı yine yapıyoruz. Diyoruz ki daha önce yaptığınız yanlışlara düşmeyin. Daha önce yaptığınız yanlışların faturasının maliyeti ortada. Faturasının maliyeti darbe oldu bu ülkeye. Aynı yanlışlara düşerseniz Türkiye belki yeni bir darbeyi, yeni bir böyle bir süreci atlatamayabilir ve Türkiye böyle bir süreci tekrardan yaşamak konusunda Allah göstermesin, aşamayabilir, geçemeyebilir. Siyaset kirlendi, HÜDA PAR'la temizleniyor. HÜDA PAR çünkü oy kaygısı gütmeden, HÜDA PAR sandık kaygısı gütmeden, HÜDA PAR parti çıkarları gütmeden, kişisel çıkarlar gütmeden, şu gücün, şu kesimin hatırını gözetmeden hakkın hatırını gözeterek bir siyaset üretiyor.
Kimsenin hatırı hakkın hatırından üstün değil inancındadır HÜDA PAR. Bu inançta olduğu için HÜDA PAR hakkı söylüyor. Hak kimden gelirse gelsin, doğru kimden gelirse gelsin doğru diyor, yanlış kimden gelirse gelsin yanlış diyor. Biz bugüne kadar bu temiz siyaseti uyguladık ve bu temiz siyaseti sergiledik. Bundan sonra da bu temiz siyaseti sergilemeye devam edeceğiz. Bu temiz siyasetle biz iktidarın doğrusuna doğru dedik. AK Parti'nin bu ülkeye faydalarına, hizmetlerine, yaptığı iyi, güzel şeylere doğru dedik. Bugüne kadar doğrularını hep gördük, hep takdir ettik ve doğrularını söyledik, dillendirdik. Ama aynı inançla, aynı düşünceyle, aynı siyasi misyonla yanlışlarına da yanlış diyoruz. Biz bunları söylerken birileri bize diyor ki, efendim geçmiş çok daha kötüydü. Biz yeni dönemin yanlışlarını söylediğimizde birileri geçmişle kıyas yapıyor. Efendim geçmiş kötüydü. Elhak geçmiş kötüydü, hepimiz biliyoruz. 90'lı yıllar kötüydü. Baskı vardı, işkence vardı, jitem vardı, yolsuzluk daha zirvedeydi. Kemalist rejim dine, dindara hayat hakkı tanımıyordu, darbe vardı, vardı, ha vardı. 90 yılın Türkiye'sinde her türlü zulüm, haksızlık vardı, doğrudur. Geçmiş kötüydü. Fakat siz 16 yıldır iktidardasınız, artık geçmiş üzerinden kıyas yaparak kendinizi ortaya koymayı bırakmanız lazım. Sizin olmanız gereken, yapmanız gereken şeylerdir, olması gereken şeylerdir. Geçmişi kıyas ederek, geçmişe kıyas ederek siz kendi yanlışlarınızı artık örtmekten uzaklaşmalısınız. Yanlışlarınızı örtmeyi terk etmelisiniz. Bunlar geçmişin kredisini çok kullandılar. AK Parti geçmişin kredisini kullanıyor. Geçmiş kötüydü, o kötüye kıyas ederek diyor ki ben sana şunu verdim, bunu verdim, şunu yaptım, bunu yaptım. Dolayısıyla geçmişe kıyas ederek bize yaptıkları üzerinden bizi razı etmeye çalışıyor. Bu çok yanlış bir yaklaşımdır, çok yanlış bir anlayıştır. Geçmişin kredisini AK Parti artık bitirmeli, tüketmiş olması lazım ve tükendi de. Çünkü çok ciddi rahatsızlıklar var. Ben biraz da somutlaştırarak söyleyeyim. Ekonomide rahatsızlıklar var. Ülke kalkınıyor, Türkiye zengin bir ülke. Bütçesi açıklanıyor, 600 bilmem kaç milyar, yani 641 olsa gerek, 641 milyar Olarak Türkiye'nin bütçesi açıklanıyor. Ama bu 641 milyarın 247 milyarı banka faizlerine gitmiş. Bankalar hortumlamış 247 milyarını. Faize gitmiş. Ve Türkiye kalkınırken orta sınıf vatandaş maalesef bir türlü kalkınmıyor. Orta sınıf vatandaş maalesef ayın sonunu halen getiremiyor. Orta sınıf vatandaş maalesef bırakın gidip süpermarketlerden poşetlerini, sepetini, alışveriş arabasını doldurmayı, orta sınıf vatandaş şu anda gidip de pazardan poşetlerini doldurup pazardaki ucuz fiyatlarla poşetlerini doldurup evine eli dolu poşetlerle gidemeyecek duruma geldi. Ama Türkiye diğer taraftan katrilyonları nereye veriyor? Diğer taraftan katrilyonları bankaların faizine veriyor, bankaları zenginleştiriyor, zengin tabakayı zenginleştiriyor. AK Parti iktidarı etrafında çöreklenmiş olan ihaleci taifeyi zenginleştiriyor. Şu anda ihalede müthiş yolsuzluklar var. İhalede müthiş yolsuzluklar var. Katrilyonlar akıyor şehirlere. Mesela devlet yetkilileri, hükümet yetkililerinin Erdoğan'dan tutun, başbakana, diğerlerine kadar uğradıkları şehirlerde yaptıkları yatırımları, daha doğrusu gönderdikleri paralardan bahsediyorlar. İşte şu kadar katrilyon para gönderdik şu şehre. Bitlis'e de 9,5 katrilyon para gönderdiler değil mi? 9,5 katrilyon para az bir para mıdır? Bitlis'te fakir bırakmayacak bir paradır. Bitlis'i yeniden inşa edecek bir paradır. 9,5 katrilyonu Bitlis değil, belki Bitlis gibi 10 tane şehir yeniden inşa edilir ve Bitlis'te hiçbir fakir kalmaz, hiçbir orta sınıf kalmaz. Ama katrilyonlar nereye gidiyor? Evet, bir kısım eskiye nazaran, Kemalist ulusalcı kesimin iktidar dönemine nazaran yatırıma dönüşüyor, hak vermek lazım. Şehirler yeniden kuruluyor, biz bunu takdir ediyoruz. Ama çarpık kuruluyor, imar rantına kurban ediliyor. Ama bir kısım gelen paralar yatırıma dönüştürülürken çok büyük bir kısım, pastadan büyük bir kısmı ise yandaş ihaleciye gidiyor. Şimdi geliyoruz bugünün Türkiye'sinde İslam'ın yeniden güncellenmesinden bahsediyoruz. İslam yeniden güncellenmeli. Niye efendim? Çünkü 1400 yıl önceki hükümlerle bu dünyayı, bu ülkeyi, toplumu idare edemezsiniz.
Kim demiş bunu? Sayın Cumhurbaşkanı diyor. Bırakın İslam 1400 yıl geçmeyi, 1.400.000 sene geçse de sabit nasa dayalı hükümleri değişmeyecek bir dindir. Ama uygulaması zamanın şartlarına göre değişebilir. Ama asri meselelerde ehli olan ulemanın içtihatlarına İslam açıktır. Ama siz toplum bu haldeyken, idare kokuşmuşken, toplumun dünya kadar sorunu varken, bölgenin siyasi gelişmeleri memleketi, bölgeyi tehdit ederken siz bırakmışsınız bunları, İslam'ın yeniden güncellenmesinden bahsediyorsunuz. Evet, İslam'ı güncelleyelim. Nereden başlayalım? Adaletten başlayalım. İslam adalettir. İslam'ı güncellemek istiyorsanız adaleti tesis edin. İslam güncellenmiş olacak. İslam'ı güncellemek istiyorsanız adaleti tesis edin. İslam güncellenmiş olacak. Ama nerede 28 Şubat mağdurları halen cezaevinde? Nerede FETÖ yargısının mağdur ettiği Müslümanlar, masum suçsuz Müslümanlar, cezayı veren hakim ve savcılarla birlikte aynı yan yana koğuşları paylaşıyorlar. Siz bunlar sizin ülkenizde olurken ve daha dün kanser, kolon kanseri tedavisi gören Ankara'da Şeyhmus Soy adındaki kardeşimiz salı verilmesi gerekirken, tahliye edilmesi gerekirken 18 yıldır 28 Şubat zulmünden bugüne cezaevinde kalmaya devam ettiği için tahliye edilmesi gerekirken siz almışsınız onu kanserli haliyle tekrardan hücresine gönderiyorsunuz. Cumhurbaşkanı da Adalet Bakanı'na talimat vermiş. Bunları bir an önce halledin. 28 Şubat mağdurlarının önünü açın. Yeniden yargılamanın önünü açın. Mağduriyetleri giderin diye talimat vermiş. Söz başka, eylem başka. Söz başka, fiil başka. Söz 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır içeride çürüyen masum Müslüman kardeşlerimiz var diyor. Aradan 3 yıl geçiyor. Bu konuda bir tek adım atılmıyor. Söz, ben talimat verdim ve 28 Şubat mağduriyetleri giderilmesi lazım diyor. Ama aradan geçen günler arkasından gelen süreç hasta, mazlum Müslümanı tahliye etmeleri gerekirken tekrardan cezaevine koyuyorlar. Sadece ekonomik sorunlarımız yok. Siyasi sorunlarımız yok. Sosyal sorunlarımız da var. Bakın bu toplumun geldiği nokta içler acısı. 2004'te 55 bin insan varken cezaevlerinde 55 bin Sayısı 2016'ya gelince 255 bine çıkmış rakam. Bu rakam toplumun suç işleme oranının arttığının göstergesidir. Toplum suçlu üretiyor. Toplum suçlu üretiyor ve cezaevleri artık yetmemeye başladı. Yeni yeni cezaevleri inşa ediliyor. Boşanma oranları arttı. Daha önce her evlenen 4 kişiden biri boşanıyordu. Geçen yıl boşananların sayısı evlenenlerin sayısını artmış geçen yıl içinde. Boşananların sayısı evlenenlerin sayısını geçmiş. 2014'te 39 milyon antidepresif ilaç kullanan 39 milyon kutu antidepresif reçete yazılmış, depresyon ilacı yazılmış, bunalım ilacı yazılmış daha bir Türkçe ifadeyle. 2015 yılında 5 milyon kutu daha artmış, 44 milyon kutu antidepresif depresyon ilacı yazılmış. Değerli kardeşler, bu toplumun ruh halinin sağlığının iyi olmadığını gösteriyor. Kadına yönelik şiddet var. Çok gündem oldu. Kadın cinayetleri var. Çok gündem oldu ve Müslümanlar mahkum edildi. Bir kısım Müslüman hocalar hedefe konuldu, mahkum edildi. Ama aslında müsebbipler sorgulanmadı. Bu memlekette suç oranı artmışsa, kadına yönelik cinayet artmışsa, kadına yönelik şiddet artmışsa sebebi devlettir değerli kardeşler. Sebebi sistemdir değerli kardeşler. İslam'ın önünü tıkayan, toplumun maneviyatını öldüren ve topluma ahlaksızlığı dayatan, toplumu bölüştüren, ötekileştiren, toplumu değerlerden uzaklaştıran sistemdir, devlettir. Cumhurbaşkanı çok maharetli. Yeri geldiğinde işine yaradığında kendisi Cumhurbaşkanı. Yeri geldiğinde bir bakıyorsunuz o makamda olduğunu unutmuş, şikayet ediyor. Şu uygulamadan şikayet ediyor, şu var olan icraattan şikayet ediyor, devletten bile şikayet ediyor. AK Parti'den bile şikayet ediyor. Çürümüşlük var diyor, içimizde çürümüşlük var, ihale yolsuzluğu var diyor. Bir adım atmak istiyor, sonra karşısındakileri karşısına almayı göze almayınca çürümüşlüğü unutuyor. AK Parti'nin çürümüşlüğünü de unutuyor, devlet içindeki yanlışları da unutuyor. Geçenlerde bir konuşmasında medyadan şikayet etti. Bir ifade kullandı, medya kanalları lağım kanallarına dönmüş. Hemen her medya kanalı, hemen hemen her medya kanalı Lağım kanalına dönmüş ifadesi kullandı. Sonra sorumluluğu anne babalara yüklüyor. Anne babalar iş size düşüyor diyor. Çocuklarınızı korumakta, kendinizi korumakta iş size düşüyor diyor. Tespiti yapıyor, teşhisi koyuyor ama tedaviyi yanlış uyguluyor. Evet, televizyon kanalları lağım kanallarına dönmüş ise sensin Cumhurbaşkanı, iktidar sensin. Senin bunları engellemen lazım. Bir hocanın bir konuşmasından cımbızlayıp işte falan Kemalist sol internet sitesinin, falan milliyetçi ırkçı gazetenin hedef göstermesiyle hemen o hoca hakkında soruşturma başlatabiliyorsun ama toplumun altına dinamit koyan, senin de medya kanalları lağım kanallarına döndü dediğin medyayla ilgili bir adım atmıyorsun. Bunu şikayet makamı biz olacağız. Şikayet makamı toplum olacak. Şikayet makamı vatandaş olacak. Ama sen icra makamısın. Sen gereğini yapmalısın. Ümmete dair sorunlarımız var. Bugün ümmet kendi içindeki dahili düşmanlıklarla beli kırılmış durumda. Siyonizmin, emperyalizmin, Amerika'nın, İsrail'in projeleri doğrultusunda, planları doğrultusunda ümmet birbirini yiyor. Ümmetin kaynakları tüketiliyor. Ekonomik kaynakları tüketildi Suriye'de. Gençlik kaynağı tüketildi. Ümit kaynağı tüketildi. Var olan birliği tüketildi. Var olan potansiyeli tüketildi. Ve ümmet maalesef birbirine düşmüş. Buradan İsrail nemalanıyor, buradan Amerika sonuçlanıyor. Ne olursa olsun, yani geçmişte yaşananlar ne olursa olsun, bugün yaşananlar ne olursa olsun, biz bir adım atarken çok dikkatli olmalıyız. Dahili düşmanlıkları değil, Müslüman kardeşimiz hatalı da olsa, bizim dışımızda yanlışları da olsa, ehli kıble ise sabredip de birlik olmalıyız ve bir arada beraberce zulme karşı ve emperyalizme, siyonizme karşı İslam ümmetinin geleceğinin zeminini oluşturabilmeliyiz. Hüdapar'a ihtiyaç var. Bu memleketin Hüdapar'a ihtiyacı var. Bölgenin Hüdapar'a ihtiyacı var. Kürt meselesinde bölgenin Hüdapar'a ihtiyacı var. Çünkü HÜDA PAR yapıcı bir çözüm önerisi ortaya koyuyor. HÜDA PAR yapıcı bir siyaset ortaya koyuyor. HÜDA PAR hem Kürtlerin hakkı diyor, Kürtlerin haklarını savunuyor ama diğer taraftan da hem de Kürtlerin hakkı demek üzerinden emperyalizme, Amerika'ya, İsrail'e uşaklık yapıp bu memleketi vurmaya çalışanları mahkum da ediyor. Kürtlere zulmedenlere de HÜDA PAR kırmızı kart gösteriyor, red diyor, hayır diyor.
Kürtlerin haklarını savunuyor ama aynı zamanda Kürtlerin haklarını savunmak üzerinden Amerika'ya uşaklığı da kabul etmiyor. Amerika planlarına hizmeti de kabul etmiyor. Ne Kemalizmin, Türkçülük ırkçılığının Kürtlere zulmü, ne devletin Kürtlere zulmü, ne de Kürtlerin mazlumiyetini kullanmak üzerinden Amerika uşaklığı. İkisini de kabul etmiyor. HÜDA PAR yapıcı bir siyaset ortaya koyuyor. Temiz siyasette, dürüst siyasette, gerçek adalette ülkenin HÜDA PAR'a ihtiyacı var. Yapıcılıkta, mutedil vasat çizgide ümmeti bir araya getirme potansiyeline sahip olmakta ümmetin HÜDA PAR'a ihtiyacı var. Ve adalet anlayışında insanlığın HÜDA PAR'a ihtiyacı var. HÜDA PAR'da sosyal siyasi yangınlarımızı söndürecek elhamdülillah potansiyel var.